Şimdi bir pencerenin arkasında kalmış hatıralar. Almış yıllar savurmuş buğulu camların ardına. Yakınlar uzak, uzaklar yakın olmuş. Artık çiçekler açsa ne olur, açmasa ne? Hapset diyor bir yanım, hapset. Koy bu aşkın adını müebbet. Vur zindanlara, sığmıyor ki hasretin parmaklıkları. Sensiz bir yanım hep yarım yarım. Artık sorsam ne olur, sormasam ne? Elinde kim bilir kaç kez boşalttığım şiir dolu bir bavul. Düşmüyorken mazinin yükü omuzlarımdan, kalemi kırsam ne olur, kırmasam ne? Unut diyor bir yanım, unut. Uzat elini bulutlara, al yarını kurut. Sığmıyor ki sızılarım yağmurlara. Sensiz bir yanım hep yarım. Artık gelsen ne olur, gelmesen ne? Yıkık, perişan halde olduğumu bilsen ne olur, bilmesen ne? Bilmesen ne?